Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Allah'a hamd, sevgili Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Bugün Yüce Rabbimizin özel ismi olan Allah ismi hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Allah Celle Celaluhu kendisinden başka ilah olmayan, her şeyin gerçek sahibi, gerçek yaratıcısı ve kendisinden başka ibadete layık olmayan tek mabuttur. Zikir değeri altmış altıdır. Allah Celle Celaluhu deyince onun şanı yüce demektir. Kıymetli dostlar, Allah ismi Celali bütün Esma-i Hüsna'nın anlamlarını ve hususiyetlerini, özelliklerini, bütün isim ve sıfatlarını kendisine toplayan, sadece Allah'ın zatına mahsus bir özel isimdir Allah. Hiçbir varlığa isim olarak verilemez. Arapçada dahil hiçbir dilde herhangi bir kelime Allah isminin yerini tutamaz. Bu sebeple hiçbir dile çevrilemez. Allah zikrine devam eden kişinin derecesi hem Allah katında hem de insanlar katında artar. İnsanlar arasında sevilen, sayılan, sözü geçen kıymetli bir kişi olur. Duaları Allah katında kabul görür. Nefis ve şeytanın şerrinden kurtulur. Yüce Rabbimizin ismini sadece altmış altı kere değil, binlerce, hatta yüz binlerce zikretmemiz gerekiyor. Elimizde tesbih veya zikirmatik, dillerimiz kıpır kıpır ötmesi gerekiyor. Çünkü kainatta her şey Allah'ı zikrediyor. Biz onlardan geri kalmamamız gerekiyor. Değerli kardeşlerim, şimdi altmış altı defa Rabbimizin ismini zikredelim. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Celle Celaluhu. Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Celle Celaluhu. Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Celle Celaluhu.
Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Celle Celaluhu. Allah, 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Celle Celaluhu. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Celle Celaluhu.